Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin toplu taşıma araçlarına yenisini eklediği 58 tane araç bulunuyor. Bugün onun açılışına geldik.
Balıkesir Büyükşehir Belediyesi olarak toplu taşıma sistemi içerisinde öz mal araçlarımızla 220 hatta günlük 1394 seferle günlük 33 bin yolcu taşımaktayız. Bu hizmetimiz sırasında en önemli parametre olan vasıtalarımız noktasında da araç filomuzu tüm ilçelerimize sirayet edecek şekilde yeniledik. Büyükşehir Belediyeleri içerisinde toplu taşıma araçları filosu yaş ortalaması en geç belediyelerden birisiyiz. Bu anlamda 2019'dan bu yana toplu taşıma araçlarının yenilenmesi ve geliştirilmesiyle ilgili olarak tensip ve takdirlerinden ayrıca ulaşımın her alanındaki ilgisinden dolayı Başkanımız Sayın Yücel Yılmaz'a huzurlarınızda teşekkürlerimi arz ediyorum.
Biliyorsunuz bu sene Türkiye'mizin 100. yılını kutluyoruz. Otokar olarak da açıkçası yine bizim için özel bir yıl. Biz de 60. yılımızı kutluyoruz. Otokar belki bilmeyenler olabilir, Türkiye'nin ilk otomotiv üretici firmasıdır. Bundan tam 60 yıl önce kuruldu ve bugün geldiğimiz noktada şu an toplu taşıma sektöründe pazar lideri olan bir firmadır. Son 15 yılın pazar lideridir ve tamamen Türk mühendislerinin gördüğünüz araçlar eseridir. Biz tamamen Balıkesir halkıma şunu söylemek isteriz. Artık tamamen Avrupa standartlarına uygun, çevreci, kullanıcı dostu ve yolcu dostu bir otobüslere sahip oldunuz. Ben bu imkanı veren Sayın Büyükşehir Belediyesi yetkililerinin, başkanım başta olmak üzere Büyükşehir Belediyesi'nin yetkililerine ve bu araçların sıfırdan üretip buraya kadar gelmesini sağlayan Otokar'ın kıymetli personeline de huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Hepinize hayırlı olsun diyorum.
Balıkesir bölgemizdeki yüz ölçümü açısından en büyük il. Bursa'nın 2 katı, Kocaeli'nin 6 katı, İstanbul'un 3 katı büyüklüğe sahip. 1 milyon 300 bin nüfusumuz sabit ama yazları nüfusumuzun yer yer bölge bölge 3,5 milyonu geçtiği bir ilimiz. Emeklilerin olduğu, insanların huzur içinde yaşadığı bir şehrimiz. 2019 yılında göreve geldiğimizde 2014 yılında yenilenmiş araçlarıyla hizmet veren hatlarımız vardı. Hep beraber ele aldık arkadaşlarımızla. Daha güvenilir, daha huzurlu, daha konforlu yolculuk nasıl yaptırabiliriz? Hizmet alımı ve öz malımız olmadan kooperatifçilerimizle, şoför esnafımızla bu işi daha iyi noktalara nasıl getirebiliriz? Ve o günden bugüne hem akıllı kavşaklarımızla hem akıllı sinyalizasyon sistemiyle, duraklarımızla Balıkesir üstüne akıl yoruyoruz. Ve geldiğimiz bugün itibariyle noktada Balıkesir'de az önce arkadaşlar rakamlarını söyledi. 200'ün üstünde aracı değiştirmiş, yüzlerce akıllı durak ortaya koymuş, sinyalizasyonlarda yaptığımız yeşil hatlar, akıllı kavşaklar ve aynı zamanda akıllı sinyalizasyonla trafik yükünün araç sayısının artmış olmasına rağmen bekleme sürelerini azaltmış bulunuyor.
Otokar Otomotiv ve Savunma Sanayi Şirketi adına Ticari Araçlar Yurt İçi Pazarlama ve Satış Direktörümüz Sayın Murat Tokatlı'yı, Iveco adına FSM Demirbaş Genel Koordinatörümüz Sayın Sedat Çınar'ı sahneye davet ediyorum.
Şu otokar buradan uzaklaşmasın Sayın Valim. Bir gelelim böyle. Sayın Valim, sünnettendir, gelenektendir. Bu kadar araç aldık. Bir hediye isteyelim. Ne isteyelim? Evet, ağanın eli tutulmaz. İmkanlarınız ölçüsünde Balıkesir Büyükşehir'e bir hediye istiyoruz.
Sayın Başkanım, bir kere sizin bizdeki yeriniz çok farklı. Siz hem Balıkesir'e hizmet ediyorsunuz hem de aynı zamanda tüm Türkiye belediyelerine hizmet ediyorsunuz. Bu nedenle sizin isteğinizi kırmak bize yakışmaz. Dolayısıyla otokar olarak biz size bir adet Otokar Centro'yu hibe etmeye tabii ki memnun oluruz.
Sentro ne, onu da bir açıkla da kamuoyu tam bilsin.
Sentro'da bizim 17 oturan 13 ayakta mikrobüs otobüs modelimiz. Hatta şu anda Balıkesir içerisinde de 25 tanesi çalışıyor halihazırda.
Evet Sayın Valim, hayırlı uğurlu olsun diyelim mi? Diyelim. Evet. Hediye aracımızı da aldık. Teşekkür ediyoruz. Balıkesir'imiz büyüyor, gelişiyor, güzelleşiyor. Teşekkür ediyoruz.
Merhabalar öncelikle. Bu açılışla alakalı ne düşünüyorsunuz?
Yani şehrimize bu kadar taşıtın katılmış olması bizim için çok iyi. Çünkü toplu taşıma hepimiz kullanıyoruz. Yani biz kullanmasak bile eşimiz, çocuğumuz, annemiz, babamız kullandığı için böyle bir rahatlığın sağlandığı için bize teşekkür ederiz. Balıkesir halkı olarak teşekkür ediyoruz genel olarak.
Peki sizce önceki araç sayısı yeterli değil miydi? Yani illa 58 tane eklenmesi bizi rahatlatacak mıdır?
İlla ki rahatlatacaktır çünkü araçlar illaki bir arıza yapabiliyor. Bir kaza bela olabiliyor. İlla yedekte bir aracın olması bile çok önemli. Çünkü yazın çok kalabalık bir şehir haline geliyor. Ben Ayvalık'ta yaşıyorum. Ayvalık'ın trafiği çekilmez hale geliyor. Yani bu şekilde yedekte aracın olması veya trafikte araçların olması bizim için çok iyi. Öbür türlü atıyorum ben doğma büyüme Ayvalıklıyım. Çok uzun sürüyordu, dolmuş bekliyorduk, otobüs bekliyorduk ama şu anda taş çatlasın 15-20 dakika içerisinde istediğimiz yere ulaşabiliyoruz.
Balıkesir Büyükşehir Belediyesi olarak özellikle büyükşehir olduktan sonra ulaşımla alakalı birinci derecede görevi var. Bu vesileyle biraz önce başkanımız da anlattı. Şehir içi ulaşımında ayrı bir vizyon koydular. 2019'dan beri billboardlarda da görüyoruz 209 tane yeni araçla hizmet veriliyor. Yanılmıyorsam da şu an 200 bin üzerinde vatandaş her gün bu toplu taşıma araçlarından faydalanıyor. Yaşadığımız süreç içerisinde belki farkında değiliz ama her geçen gün kalitenin, seviyenin yükseldiğini görüyoruz. Bu vesileyle biz de bugün bu törene katıldık. Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve emeği geçen tüm arkadaşlarımıza yaptıkları işlerden dolayı teşekkür ediyoruz. Balıkesir halkına da hayırlı uğurlu olsun.
Ulaşamadığın yer senin değildir diyen bir medeniyetin biz mensubuyuz. O açıdan en ücra köşeye kadar vatandaşımıza ulaşım hizmetini götürmek önemli olduğu kadar aynı zamanda onların konforlu bir şekilde bu hizmetten de istifade etmesi de önem arz ediyor.